Galatasaray Moussa Dembele'yi kaptı. Cimbom formdan düşen ve kontratı da sona eren Gomis'in yerine dünya yıldızı golcüyü renklerine bağlamak için harekete geçti. Yeni sezonda Gomis'ten istediği verimi alamayacağını düşünen Aslan, şampiyonluk yolunda attığı kritik gollerle katkı sağlayan tecrübeli santrfordan vazgeçti. Sarı Kırmızılıların Gomis'in yerine renklerine bağlamak istediği golcü de belli oldu. Galatasaray'da hedef Lyon'la sözleşmesi sona erecek olan Moussa Dembele. Lyon'da bu sezon istediği gibi şans bulamayan yıldız oyuncu için bütün şartlar zorlanıyor. Moussa Dembele bu sezon Lyon formasıyla sekizi ilk on bir olmak üzere yirmi üç maçta şans buldu. Takımıyla üç kez gol sevinci de yaşayan Dembele'nin asisti ise bulunmuyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan golcüye Okan Buruk'un da onay verdiği öğrenildi. Galatasaray'dan sürpriz karar. Cimbom bu sezon hem oynadığı futbolla hem de gerçekleştirdiği transferlerle rakiplerinin korkulu rüyası oldu. Yaz aylarında Icardi, Mertens, Sergio Oliveira ve Lucas Torreira gibi önemli isimleri kadrosuna katan Sarı Kırmızılar devre arası transfer döneminde de Zaniolo'yu alarak sükse yaptı. Ancak Galatasaray yalnızca transfer ettiği yıldızlarla değil, teknik patron Okan Buruk'un da takıma dokunuşlarıyla önemli oyuncular kazandı. Sacha Boey bunların başında geliyor. Sezon başında neredeyse gönderilecek olan Boey için artık on beş milyon euroluk bonservis teklifleri az bulunuyor. Bu Cimbom'a elbette çok önemli katkı sağladı. Ama Okan Hoca'nın durmaya niyeti yok. Yakaladığı çıkışla taraftarın ilgisini çekmeyi başaran Barış Alper'e de dokunmak isteyen Okan Buruk oyuncusuna güveniyor. Barış Alper'i Kerem Aktürkoğlu'nun toy olduğu zamanlara benzeten Sarı Kırmızılılar eğer onun da seviyesini yükseltebilirse Galatasaray'ın kasasına fazladan on milyon euro civarında bir bedelin girmesi kaçınılmaz olacak. Galatasaray bombayı patlattı. iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek olan ve bu doğrultuda transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray'dan flash bir transfer hamlesi geldi. Yaz transfer döneminde takıma büyük güç katacak yerli bir oyuncuyla anlaşmak isteyen Galatasaray rotasını milli yıldız Cengiz Ünder'e çevirdi. Gelecek sezonda devam edecek olan üç yerli kuralında elini rahatlatmak isteyen Galatasaray, Cengiz Ünder'i Şampiyonlar Ligi maçlarında da kontratak silahı olarak kullanmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Fransa basınında çıkan haberlere göre Cengiz de Galatasaray'a gelmek istiyor. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonundaki yaz ve kış transfer dönemlerinde kadrosuna birbirinden önemli isimleri katan Galatasaray, Cengiz Ünder'i de satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiralamak istiyor. iki bin yirmi beş yılına kadar Marsilya ile sözleşmesi bulunan Cengiz Ünder için Atalanta'nın da ilgisi bulunuyor.
Galatasaray Victor Nelsson ayrılığı. Sezon başında Galatasaray'dan bonuslarla birlikte on beş milyon euro karşılığında Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla, aynı dönemde isteyip de alamadığı Victor Nelsson için bu sefer kesenin ağzını sonuna kadar açma kararı aldı. Endülüs ekibinin Danimarkalı futbolcunun serbest kalma bedeli olan yirmi beş milyon euroyu ödeyeceği öne sürüldü. Sevilla'ya yakın bir kaynak olan La Colina de Nervion, İspanyol temsilcisinin Marcao transferinden sonra sambacı stoperin partneri olan Nelsson'ın da La Liga'ya adım adım yaklaştığını duyurdu. Haberde İspanyol temsilcisi Sevilla'da süper ikilinin yeniden buluşabileceği belirtildi. Kopenhag'dan yedi milyon euroya transfer edilen Nelsson'un sözleşmesinde yirmi beş milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Sevilla bu ücreti ödeyerek şimdiden Nelsson'ın takımdaki yerini alması için hazırlıklara başlamış durumda. Galatasaray'a dev servet. Cimbom'da bu sezon gösterdiği harika performansla dünya devlerinin ilgisini çeken Sacha Boey, sarı kırmızıların da vazgeçilmezi haline geldi. Fransız sağ bek için Avrupa'nın da önde gelen takımlarından İspanyol devi Real Madrid Galatasaray'a ilk sözlü teklifini on altı milyon euro olarak sundu. İspanyol basınında da Sacha Boey'in Real Madrid için doğru bir tercih olacağı vurgusu yapıldı. İspanyollar Real Madrid yetkililerinin genç yıldızı tribünden takip ettiğinin altını çizerken Fransız sağ bekin bu sezonki performansıyla gözlemcileri mest ettiği vurgulandı. Haberin içeriğinde Real Madridli yetkililerin Sacha Boey'i sezon sonuna kadar takip edeceği ve yaz transfer sezonunda Galatasaray'a yaptığı sözlü teklifi resmiyete dökeceği bilgisi de yer aldı. Genç yıldızla Real Madrid'in yanı sıra İngiliz devi Liverpool'da ilgileniyor. Sarı Kırmızıların genç yetenekten beklediği bonservis bedeli ise tam yirmi beş milyon euro.
İşte Galatasaray'la ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşayan yıldızlar. Galatasaray, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında başkent Ankara'da yirmi üçüncü şampiyonluğuna uzandı. Sarı Kırmızılıların yıldızlarla dolu kadrosunda bu sevinci ilk kez yaşayan isimler de vardı. İşte o yıldızlar. Dries Mertens, büyük umutlarla kadroya katılan Belçikalı süperstar, dokuz yıl formasını giydiği Napoli ile birlikte hiç şampiyonluk yaşayamamıştı. Yıldız oyuncunun ilk zaferi otuz altı yaşında Galatasaray formasıyla nasip oldu. Juan Mata, performansıyla bir türlü göze giremeyen İspanyol yıldız, Dünya Kupası ve Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu dahi yaşadı. Kariyerinde Chelsea ve Manchester United gibi devlerde forma giyen otuz dört yaşındaki futbolcu ilk lig zaferini Galatasaray'da aldı.
Milot Rashica. İlk transfer olduğunda kapalı kutu olarak görülen Kosovalı futbolcu performansıyla Nicolo Zaniolo gibi süperstara forma göstermedi. Norwich City'den bonservisinin alınması hedeflenen tecrübeli oyuncu kutlamaya ülkesinin bayrağıyla çıktı. Victor Nelsson, Marcao ile yakaladığı uyum sonrasında Brezilyalı stoperin gölgesinde kalan Danimarkalı oyuncu Abdülkerim Bardakçı ile de harika bir tandem yakaladı. Sezon başından bu yana istikrarlı bir performans sergileyen başarılı oyuncu da ilk zaferini yaşadı. Avrupa devlerine transfer için özgeçmişini de güncelledi. Abdülkerim Bardakçı. Konyaspor'dan sarı kırmızılı renklere bağlanan Abdülkerim Galatasaray taraftarına Marcao'yu unutturdu. Savunmada verdiği güven, duran toplar kazanıldığında ceza alanındaki etkinliği ve attığı gollerde kritik zamanlarda sahneye çıkması şampiyonluğun en önemli mimarlarından birisi olmasına sebep oldu. Leo Dubois. Lyon'un kaptanı olarak kadroya katılan Fransız futbolcu büyük umutlarla gelse de Boey'in olağanüstü performansı sonrasında arka planda kaldı. Ancak görev verildiği zaman layıkıyla yerine getiren tecrübeli isim de ilk kez şampiyonluk coşkusunu yaşadı. Nicolo Zaniolo, devre arasında on beş milyon euroluk bonservisle büyük sükse yaratarak Galatasaray'a imza atan İtalyan oyuncunun adı şimdiden Milan ve Inter gibi devlerle anılıyor. Henüz Cimbom'da potansiyeline ulaşamasa da yıldız oyuncu İtalya milli takımından da davet aldı. Roma'da yaşadığı kötü dönemin ardından Zaniolo da şampiyonlukla kendine geldi. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda şampiyonluk ipini göğüsleyen Galatasaray'ımızda ilk kez lig şampiyonluğu kazanan diğer oyuncularsa Sam Adekugbe, Emin Bayram, Matias Ross, Yusuf Demir, Berkan Kutlu, Barış Alper Yılmaz, Okan Koçuk, Kaan Ayhan ve Kazımcan Karataş.